Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Rabia ben. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz artık benden çok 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 istenen bir video arkadaşlar. <laughs> Benden çok fazla burç yorumları istiyordunuz. Ben de dedim ki tamam, neden yorumlamıyorum o zaman. Aslında beni tutan bir şey vardı. Çünkü çok fazla alakadar olduğum, uzman olduğum, çok bilgili olduğum bir konu değil. Fakat tabii ki de bir şeyler biliyorum. Araştırmalar yapıyorum. Ben burçlara çok meraklı bir insanım. Fakat hani gelip burada burç yorumları yapmak üstüme vazife mi bilmiyorum. Yine de çok fazla istendiği için ben burada size burçları dilim döndüğünce bildiğim kadarıyla ve gözlemlerime dayanarak size anlatmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Ay, çok heyecanlıyım. Hangi burçla başlayalım diye sorduğumda en fazla gelen burç Oğlak oldu. Ben de Oğlak kadınlarıyla başlamak istiyorum. Bugün Oğlak kadınlarını yorumlayacağız. Ben de bir Oğlak kadınıyım. <laughs> Yükselenim ikizler, ay burcumda balık bu arada. Size detaylı bilgi vereyim. Yani tamamen Oğlak özelliklerini taşımasam da, ikizlere de kaysam, balık da <laughs> olsa biraz Oğlak özelliklerinden taşıdıklarım böyle tam noktalar var. Ve kendimi izlediğim kadarıyla ve oğlak olan arkadaşlarımı gözlemlediğim kadarıyla, internetten, burç yorumlarından, burç videolarından bildiğim kadarıyla burada anlatıyor olacağım. Şunu söylemek istiyorum. Ben internette Oğlak Burcu hakkında yorumlara baktığım zaman, Oğlak Burcu hakkında videolar izlediğim zaman tam anlamıyla tatmin olmadığımı fark ettim. Çünkü diyorum ki ya bu bana çok fazla benzemiyor. Yani bu özellikleri çok fazla taşımıyorum. Çünkü böyle çok net bir şey söylüyorlar ve diyorlar ki hepsi aynı şeyi konuşuyorlar. Oğlaklar çok işkoliktir, oğlaklar çok fazla düz insanlardır, sıkıcılardır. Biraz bizi böyle çok düz ve sanki at gözlükleriyle bakarmışçasına anlatıyorlar ve bu biraz beni rahatsız ediyor. Çünkü biz sadece işkolik değiliz. Sadece işte sorumluluk yüklenmesi gereken kişi, sıkıcı eğlenmeyi bilmeyen kişi, aşk nedir bilmez, taş kalpli, böyle soğuk insanlar değiliz. Bunlardan ibaret değiliz. Size bu videoda ben anlatılmayanları anlatacağım. Gerçekten bir oğlak kadını nasılmış bunu anlatmaya çalışacağım. Bence bu videodan çıkarken sonunda aradığım yorumu buldum. Söyleyeceğim yorumlarda şuna da dikkat edelim. Sizin yükseleniniz, ay burcunuz çok önemliyken burada yani oğlak aslında böyle değil, ben bu kadar böyle değilim demeniz çok doğru olmayacaktır. Çünkü doğduğunuz ev, doğduğunuz aile, yaşadığınız şehir, yaşadığınız ülke, yetişme şekliniz bile sizin burcunuzda çok fazla etki eder arkadaşlar. O yüzden yani bir oğlakla diğer oğlak birbirinin aynısı olamaz zaten.
Ama genel bir şekilde yorumlayacağımı düşünüyorum. Ben söylenmeyenleri de söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Çünkü hep aynı şeyleri söylüyorlar ve ben aralara farklı şeyler koyacağım. Söylenmeyenleri söyleyeceğim. İyi ve kötü her yönüyle anlatmaya çalışacağım. Bir oğlak kadını dendiği zaman kesinlikle ve kesinlikle çok asil bir kadındır. Oğlak kadınları çok asil kadınlardır ve bu sonradan kazandıkları bir şey değil. Doğuştan gelen bir asilliktir bu. İçten gelir. Onların elinde değildir. Zaten onlar asil insanlardır. Buna kimse inkar edemez. Bir ortamda içeri bir oğlak kadını giriyorsa herkes ona kesinlikle dönüp bakacaktır. Çünkü gerçekten enerjisi, aurası kesinlikle çok fazla asildir. Bunu söylemem gerekiyor. Yani böyle bir baktığınızda asalet akar o kadından. Hal böyle olunca oğlak kadınları biraz mükemmelliyetçiliğe kaçabiliyorlar. Kendilerinde de, karşısındakinde de, etrafındaki insanlarda da, işinde de, ilişkilerinde de, arkadaşlık ilişkilerinde de biraz mükemmelliyetçiliğe kaçıyor olabilirler. Bir iş yapılıyorsa kusursuz yapılsın isterler, en iyisi olsun isterler. Kendileri de bir işin içindeyse en iyisi olmak için çabalarlar. Hatta bir oğlak kadınını başka birisiyle kıyaslarsanız ona kafayı takacaktır. Yani şöyle, kıyaslandığını fark ettiği anda ondan daha iyi olmaya çalışacaktır ki başarılı da olur bu arada. Oğlak kadını bir şey isterse onu elde etmesi, onu başarması çok fazla zor olmaz. Eğer kafaya koyduysa onu muhakkak başaracaktır, elde edecektir, hedefine ulaşacaktır. O yüzden birisiyle kıyaslamayın oğlak kadınlarını ya da bir işle yaptığı bir işi kıyaslamayın. Çünkü en iyisi olmak için biraz daha fazla çaba gösterecektir ve onu da başaracaktır. Oğlak kadınlarına dikkat ederseniz, bakın bu istisnasız bence tüm oğlak kadınlarında olan bir şey. Hangi yaşta olursa olsunlar yaşıtlarına göre daha olgunlardır. Mesela siz çocuk yaştaki bir, mesela 15-16 yaştaki bir oğlakla konuşursanız dersiniz ki ya sen yaşıtlarından çok olgunsun. Ya da 20'li 25'li yaşlarındaki bir oğlak kadınıyla konuşursanız dersiniz ki ya ne kadar olgun, yaşıtları gibi değil, hayata bakış açısı, konuşma şekli, düşünceleri ne kadar olgun dersiniz. Bu hep böyledir arkadaşlar, hiç şaşmaz. Yani böyle çocuksu bir oğlak görmeniz biraz zordur. Daha olgundur. Her zaman yaşıtlarından, kendi yaşından daha olgun davranacaktır. Oğlak kadınları çok olgun kadınlardır. Kesinlikle oğlak kadını zekidir. Yani bu tartışmasız, tartışmaya kapalı, çok zeki kadınlardır. Bir kere ne istediğini bilir. Ne istediğini bilmediği konuda bir durur, düşünür. Mantık süzgecinden geçirir ve zekasını konuşturur bu noktada. Ne istediğini bilen bir burçtur. Ama bence bu oğlak erkeklerinde bu şekilde değil. Oğlak erkeklerine sonra geleceğiz. Şöyle, yanlış da olsa, doğru da olsa, oğlağa eğer o doğru geliyorsa, mantıklı geliyorsa kesinlikle kararını vermiştir. Bence çok iyi olmayan bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Dediğim dedik.
Kesinlikle dediğim dediktir. Yani o ne derse odur aslında. Yani doğru veya yanlış olsun onu savunur. Kesinlikle savunur. Ona mantıklı geliyorsa. Dediğim dedik olması bence çok fazla iyi bir özellik değil. Kötü bir özellik hatta. Bir tartışmaya girerseniz kesinlikle kendi dediğini sonuna kadar savunacak ve kendi doğrularını da size kabul ettirmeye çalışacaktır. Oğlak kadınlarının biraz böyle kötü bir özelliği var maalesef. Bu bende de var. Dediğim dedik, yani karşısına geçip de hayır o öyle değil böyle derseniz kendisininkinin doğru olduğunu savunacaktır. Genelde doğruları savunur. Şimdi burada hakkını yiyemem. Zaten doğruları savunur. O yüzden tüm konularda da doğru olduğunu düşünüp dediğini size kabul ettirebilir. Şimdi bu iyi mi kötü mü siz karar verin. Oğlak kadınları bir şeye kendisini adamaya çalışır. Yani bu ne olursa olsun. Diyelim annelik, diyelim işi, diyelim aşkı. Ne olursa olsun bir şey seçti ve ona kendisini adamaya çok fazla hazır. Yani diyelim anne oldu ve çocuğuna kendisini adamaya çok hazır. Diyelim evlendi, eşine kendisini adamaya çok hazır. Eğer bir şey kabul ettiyse ve onun için varsa ve onu tam anlamıyla sahiplendiyse tamamen kendisini ona adayabilir. Oğlak kadınlarının böyle bir özelliği var ve bu adama gerçekten ciddi bir adamadır. Kendisini gerçekten adar. Ya ben yoruldum, ya ben bıktım, artık yapmak istemiyorum demez. Sonuna kadar, ölüme kadar gider o şekilde. Şimdi bununla bağlantılı olarak da şunu söylemek istiyorum. İlgilendikleri şeyle tamamen bağımlı olabiliyorlar. Mesela bir iş koydular kafalarına ve o işin bağımlısı olabilirler. Ya da birisi var diyelim ve onunla ilgileniyor, onunla konuşuyor, onunla görüşüyor. O kişinin bağımlısı olabilir. Oğlak kadınlarında bu var. Çok fazla değişkenlik göstermez. Etrafındaki insanlar çok fazla değişkenlik göstermez. İlgilendikleri şeyler çok fazla değişkenlik göstermez. Genelde sabittir ve o şeylerin bağımlısıdır aslında. Bunu kendisine itiraf edemez. Açık konuşun oğlak kadınları. Yani ben şunun bağımlısıyım, ben bunun bağımlısıyım diyemez ama içten içe bilir ki o şeyin bağımlısı olmuştur. Mesela bir arkadaşı vardır ve o arkadaşının bağımlısıdır gerçekten. Ya da bir işi vardır, o işin bağımlısıdır. Yani ilgilendiği şeye bağımlı olma durumu var oğlak kadınlarında. İnkar etmeyelim lütfen. <laughs> Oğlak kadınları çok fazla dışa yansıtmasa da kendi içinde bazı korkuları vardır. Bu korkular tabii ki değişkenlik gösterir. Mesela diyelim yalnızlık korkusu, mesela başarısızlık korkusu. Bu oğlak kadınlarında var. Dışarı çok fazla yansıtmak istemezler çünkü güçlü duruş sergilemeyi kendilerine görev edinmişlerdir. Ben düşük olmamalıyım, ben güçsüz olmamalıyım bakış açısına sahip oldukları için korkularını içinde yaşarlar. Dışarıya çok fazla yansıtmazlar. Bence söylenenin aksine oğlakların duygusuz olduğunu söylerler ya, biraz taş kalplidir, işte öyle herkesi sevmez, sevgisini göstermez falan. Bence ben buna çok fazla katılmıyorum. Bu gene dediğim gibi insandan insana değişiklik gösteren bir durum. Ama bence duygularını göstermek istediği zaman çok iyi gösteren bir burç oğlak. Ben buna çok fazla inanıyorum. Eğer karşıdaki kişiye Onay verdiyse, ona güvendiyse ve hayatını aldıysa ona sevgisini göstermekten asla çekinmez. Yani bir oğlak tarafından sevildiğinizi hissedersiniz. Ben şu taş kalpli, çok fazla göstermez, aşkla pek ilgisi yok diyenlere çok karşıyım. Bu arada 20 yaşındaki bir oğlakla 35'indeki bir oğlak asla aynı değil. Yani şu anki Rabia ile o zamanki Rabia bir olmayacak. Oğlaklarda bu çok fazla farklılık gösteriyor. O yüzden bir oğlak kadının tavlamak istiyorsanız bence genç yaşlarında tavlamak daha basit olacaktır. <laughs> Çünkü daha olgun yaşlardaki tanıdığım oğlak kadınları daha kadın kadın ve yani onlara ulaşılması biraz zor oluyor gerçekten. O yüzden genç yaşlarındaki bir oğlağı tavlamak biraz daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Bu arkadaşlık olarak da olabilir, ilişki olarak da olabilir. Bir şeylere ikna etmek oğlak kadınını genç yaşlarında daha kolay. Oğlak kadını kesinlikle yönetici. Yani kesinlikle. Bu 20'sinde de böyledir, 15'inde de böyledir, 30'unda da, 40'ında da, 50'sinde de. Kesinlikle yönetici bir burç oğlak. Yani hele ki kadınları çok fazla yönetmeye çalışır. Bunu da bence çok fazla kabul etmiyorlar ama etrafındaki insanları yönetir, çevresindeki kişileri yönetir, arkadaşlarını yönetir, ilişkisindeki kişiyi yönetir, partnerini yönetir, ailesini bile yönetmeye çalışır. Siz eğer onun akışına kapılırsanız, yönetmesine izin verirseniz bence çok fazla zararlı çıkmazsınız zaten. O en iyi şekilde yönetecektir. Çünkü bu burcun, bu kadınların doğasında var. Oğlak kadınların doğasında var. Çok güzel yönetirler. Ama siz şimdi onun hayır böyle yapamazsın, hayır bana şöyle karışamazsın, buna izin vermiyorum şeklinde yaklaşırsanız biraz tartışma çıkabilir. Çünkü yönetici bir burç. Arkadaşlar siz yönetici bir kişiye diyemezsiniz ki beni yönetme, o yönetmek isteyecektir. Yani aslında bunu çok sert bir dille yapmaz oğlak kadını. Çok yumuşak ve güzel bir dille, saygılı bir dille yapar. Yani şöyle söyler. Mesela oraya gitmeyelim, şuraya gidelim gibi ya da bunu bugün yapmasak. Bu tarz yönetmelerdir. Yani böyle hayatına sert çizgiler çekecek şeyler değildir. Karşısından kişi bunu yapamazsın, bana şöyle karışamazsın falan demeye başlarsa oğlak kadını birazcık çıldırabilir. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Para, para, para. <laughs> Bence para dendiğinde oğlak kadını akla gelir. Bu arada erkeği de bu şekildedir. Para ve oğlak yan yana bence benim gözümde. Para onlar için önemli. Çünkü sanki böyle hayatta kalma biçimi gibi görüyor olabiliriz. Para oğlaklar için önemlidir. Yani paracıl insanlardır demiyorum bakın. Sadece para onlar için önemli. Belki hayatta kalma şekilleri olabilir. Belki kendilerini güvende hissetme şekilleri olabilir ama oğlak kadınları için, hatta oğlak erkekleri için de böyle para önemli. Şimdi şurada diğer yorumlara katılacağım. Oğlaklar çok fazla yeniliğe açık değiller. Açık konuşalım. Çok fazla böyle hayatlarını değiştirecek şeyler, konfor alanından çıkacak şeylere çok fazla böyle hevesli değillerdir.
Düzenlerini severler, bir düzen oluştururlar. Hatta dedim ya size, çevresindeki insanları bile değiştirmekten pek hoşlanmazlar. Yeni arkadaşlar, yeni insanlar tanımak pek onlara göre değil. Neden? Çünkü zaten zor güveniyorlar, zor inanıyorlar, kendilerini zor açıyorlar. O yüzden hani sürekli yeni kişilerin gelip gitmesi onları pek huzurlu hissettirmez. Kendilerini huzursuz hissettireceği için de dediğim gibi çok yenilikçi insanlar değiller. Yani bir düzenleri vardır ve o düzen aksın gitsin isterler. Kendi alanlarında, kendi bölgelerinde inanılmaz derecede güçlü, inanılmaz derecede ayakları yere basan, kendisine güvenen ve böyle dikkat çeken bir kadındır oğlak kadını. Bunu söylemem gerekiyor. Mesela şeye biraz karşıyım. Çok sorumluluk sahibidir. Hayır, bu insandan insana değişiklik gösterir. Çok sorumluluk sahibi değildir. Ben çok fazla sorumluluk sahibi değilim mesela. Fakat şu şekilde yorumlayabiliriz bunu. Eğer bir sorumluluk alıyorsa oğlak kadını, onu en iyi şekilde sonucuna götürür. Yani çok güvenebilirsiniz. Oğlak kadınına sonuna kadar güvenebilirsiniz. Bu arada her konuda güvenebilirsiniz. Çok güvenilir bir burçtur. Kadınları özellikle. Kadınları kesinlikle çok güvenilirdir. Yani bir sorumluluk aldıysa bunu sonuna kadar taşıyacaktır. Ölse de kalsa da yorulsa da batsa da çıksa da o sorumluluğu muhakkak aldıysa sonuçlandıracaktır. Fakat bu demek değildir ki çok sorumluluk sahibidir. Yani ben sorumluluk sahibiyimdir, o değildir. Bu insandan insana değişiklik gösterir. Biraz diğer yükseleniyle de ay burcuyla da alakalı diye düşünüyorum. Yetişme şekliyle de olabilir, karakteriyle de alakalıdır. Ama dediğim gibi sorumluluk aldıysa sonuna kadar götürecektir. Şimdi gelelim ilişkilerde. <laughs> Nasılmış oğlak kadınları? Öncelikle ben kesinlikle şu burç yorumlarında izlediğiniz zaman şunu görüyorsunuzdur. Oğlak kadınları çok sevmez, çok cana yakın değildir, soğuktur, çizgileri vardır, taş kalplidir, sıkıcıdır, ilişkilerde çok eğlenceli değildir. Arkadaşlar beni tanıdığınız kadarıyla ben öyle bir insan mıyım? Ne kadar sıcak, <laughs> ne kadar açık, ne kadar çizgilerini genişleten bir insanım değil mi? Lütfen oğlak kadınları için bu şekilde sınıflandırmalar yapmayalım. Ama dediğim gibi 20'li yaşındaki oğlak kadınıyla 30'lu 40'lı yaşlarındaki oğlak kadını kesinlikle bir değil. Ama genç yaşlardaki oğlak kadınlarını lütfen şöyle ithamlarda bulunmayın. İlişkilerde oğlak kadını nasılmış? Birincisi netlikten hoşlanır. Yani net olacaksınız ona. Ne için geldiğinizi söylemeniz gerekiyor. Şimdi ben genelde izlediğim burç yorumlamalarında şunu gördüm. Bir oğlak kadınına lay lay lom yaklaşamazsın, labali yaklaşamazsın, ciddiyetsiz yaklaşamazsın. Evet doğru, kısmen doğru. Fakat ne niyetle geldiğini söylersen Eğer istiyorsa sana kapılarını açabilir. Mesela diye şöyle gelirsem ben eğlenmek istiyorum. Çok güzel eğlenebileceğimize inanıyorum. Güzel vakit geçirebileceğimize inanıyorum. Senin netliğini gördükten sonra bu onun hoşuna gidebilir. O yüzden siz ciddiyetsizseniz <laughs> ama bir oğlak kadınıyla da birlikte olmak istiyorsanız niyetinizi açıkça belli ederseniz o mantık süzgecinden geçirerek sizi değerlendirecektir. Yani direkt hayır demeyecektir. Ama öyle bir anlatıyorlar ki bazı videolarda kesinlikle ciddiyetle, evlilikle, bilmem neyle gelmeniz gerek oğlak kadınlarına. Biz öyle insanlar değiliz, katı değiliz yani. Net olursanız şansınız var. Nasıl bir karaktere sahip olursanız olun, oğlak kadın sizi değerlendirecektir. Kendinden emin olmasını ister karşıdaki partnerinin. Ayakları yere bassın. Eğlenceyse de eğlenmeyi bilen bir insan olsun. Ciddi bir insansa da ciddiyetinin farkında olsun. Yani birazcık kendini bilsin istiyor. Oğlak kadınının kırmızı çizgisi var. Hem de öyle böyle bir kırmızı çizgi değil. Hatta bence tüm insanların kırmızı çizgisi bu olmalı. Fakat oğlak kadınlarında çok ayrıştırıcı bir özellik. İhanete tahammülleri yok. Asla. Bakın birçok noktada fedakarlık yapar. Birçok noktada alttan alabilir. Çok zor olsa da eğer çok seviyorsa, çok inanıyorsa, çok güveniyorsa alttan alacaktır. Bakın bu oğlak kadınından çok beklenen bir şey değildir ama alttan almayı da bilir. Ama eğer ihanete uğrarsa, bu nasıl bir ihanet olursa olsun, arkadaşından da ihanet görebilir, eşinden de ihanet görebilir, ilişkilerinde de, işinde de ne tür ihanet olursa olsun siz oğlağı bir daha orada göremezsiniz. Mümkün değil. Kırmızı çizgisi, aşkından da ölse, çok sevse de, çok güveniyorduysa da bir daha ondan bir şans göremezsiniz. Şöyle ki oğlak kadınlarının çok sevdiğim bir özelliği var. Kendimde de bu şekildedir. İntikamcı bir burç değil. İntikam almaya çalışmaz. Kendisinin yokluğuyla zaten onu cezalandırır karşıdaki kişiyi. Gider. Yani gider arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın oğlak kadını gitmemek için diretir. Fakat eğer ihanete uğradıysa bir dakika bile onu orada tutamazsınız daha fazla. Anlayış göstermeyecektir çünkü kendisi çok sadıktır. Oğlak kadınları çok sadıktır. O yüzden sadakat bekler, sonuna kadar sadakat ister. Eğer ihanete uğradıysa bir dakika bile orada tutamazsınız. Ve şimdi ikinci çizgisi de güveni bir kez sarsılırsa bir daha yerine gelmesi çok zor, hatta imkansız. Güvenir size, güvenir, güvenmemesi için bir sebep yoktur, güvenir. Fakat ufacık bir şeyde güvenini sarstıysanız tekrardan güvenini kazanmak inanılmaz zor. Gider demiyorum bakın. Bazen oğlak kadını gitmez. Evet, gerçekten gitmez. Ama güveni sarsılırsa güvenmesi bir kez daha çok zordur. Bunu söylemeliyim. Maalesef <laughs> ilişkilerde yönetmek ister. Bunu zaten konuşmuştuk. Partnerini yönetmek ister, ilişkiyi yönetmek ister. Yani yönetmeyi seviyor.
Eğer siz ona hep evet, tamam, tabii ki derseniz sizi çok mutlu eder. <laughs> Yani ipleri onun eline verirseniz kesinlikle sizi mutlu edecektir. Yani bizi böyle lanse ediyorlar ya, çok fazla taş kalpli, sevgi nedir bilmez. Öyle değil. Siz huyuna suyuna giderseniz tabii ki de bambaşka noktalarını, çok güzel duygularını hissettirecektir. Sizi çok iyi hissettirebilir. Ama dediğim gibi evet, tabii ki sensin demeniz gerekiyor her zaman. <laughs> Emin olmak ister. Dedim ya, netlikten çok hoşlanıyor. O yüzden emin olmak ister. Nasıl bir ilişkin içinde olduğundan emin olmak istiyor. Bakın dedim ya, bu demek değil ki evlilik, ciddi ilişki. Yani oğlak kadını bir durumun içinde olduğundan emin olmak ister. O yüzden netlikten hoşlanır zaten. Bir oğlak kadını emin olmak ister. Böyle arafta kalmaktan hoşlanmaz. Öyle mi böyle mi? Bunu çünkü düşünür. Ve der ki yani bir sonuç olsun. Neyin olursa olsun bir sonuç olsun ister. Çok fazla kıskanç değildir deniyor. Hayır. Oğlak kadını kıskançtır. Oğlak kadını inatçıdır. Oğlak kadını sahiplenir. Eğer bir kez bir şeyi, bir kişiyi sahiplendiyse vay haline. <laughs> Onu etraftan kıskanacaktır. Çünkü oğlak kadınında şu var. Benim. Bir şeyleri sahiplenme ve onları benimseme durumu. O yüzden birçok şeyde benim dediğini görürsünüz. Bu gene işte yönetici olmasıyla da alakalı. Ya bir eşya vardır, o onundur yani. Benimdir. Ya da bir erkek arkadaşı vardır, benim der. Benim derse kıskanır onu. Yani bu tartışmasız. Oğlak kadını çok kıskanç değildir deniyor. Nasıl değildir? Tabii ki de kıskançtır. Tabii ki bu gene kişiden kişiye farklılık gösterecektir. Kesinlikle ve kesinlikle zeki erkeklerden hoşlanır. Boş muhabbetlere gelemez. Yani birisi karşısında boş yapıyorsa daha fazla orada durmaz. Sıkılır çünkü. Zeki erkeklerden hoşlanır. Hatta ve hatta bakın yönetici olmasına rağmen karşısında kendisinden daha zeki erkekleri görmekten bayağı hoşlanır. Ona seksi gelir zeka. O yüzden zeki erkekler oğlak kadınları için önemlidir. İlişkilerden bahsettikten sonra aslında oğlak kadınlığıyla alakalı tanımlarım bu kadardı benim. Fakat size birkaç tane önemli noktalar vermek istiyorum. Mesela bir oğlak kadınıyla birlikte olacaksa bir kişi, arkadaşlık olabilir, ilişki olabilir ya da bir iş yapacaksa bu noktalara dikkat etsin diye söylüyorum. Gösterişten hoşlanmaz. Şöyle ama karşıdaki kişi gösteriş yapıyorsa, mesela diyelim parası olan bir insan ve parası olduğundan bahsediyorsa, varlıklarından bahsediyorsa bu oğlak kadına çekici gelmez. Oğlak kadını böyle şeyleri sevmez. İster ki o keşfetsin, kendisi keşfetsin. Mesela paralı bir insansa onun parasının olduğunu kendisi anlamak ister. Ya da varlıklarını kendisi keşfetmek ister. Yani böyle çok zeki olduğunu göstermeye çalışan insanlardan hoşlanmaz. Gösteriş yapan insanlardan hoşlanmaz. Şey ister böyle, kişi sahipli, bir şeylere sahipli.
Fakat bunu açıkça söylemiyor yani. Sahipli olduğunun farkında ve bunu göstermeye çabasında değil. Böyle insanlara bayılır. O yüzden yani bir oğlak kadına gidip benim şuyum var, bunun var, şuranın sahibiyim, buranın sahibiyim, şunlara sahibim ben gibi yaklaşıyorsanız o ondan uzaklaşacaktır, hoşuna gitmeyecektir. O yüzden bırakın sizi o keşfetsin. Ve kesinlikle kesinlikle oğlak kadınları kimin hayatına giriyorsa çıktığında ya da hayatındayken de olabilir iz bırakacaktır. Unutmayın ki her insanın hayatında muhakkak bir oğlak kadını çok iyi bir iz bırakmıştır. Tüm insanlar, ben de dahil bu arada, kimin hayatına girdiysem, çıktıysam veya hala hayatlarında dahilsem size şunu söyleyebilir. Yani Rabia'nın şu durumu ya da şu hali ya da bu yaşadığımız olay bende çok derin bir iz bıraktı. Bunu söyleyecektir. Ya kimin hayatına girdiyse oğlak kadını muhakkak bir iz bırakmıştır. Muhakkak bir iz bırakmıştır. Oğlak kadınını unutmak öyle kolay değildir. Oğlak kadınlarını kaybetmeyin bence. Çünkü bence her insanın hayatında muhakkak bir tane oğlak olmalı. Bunun altını çiziyorum. Ben oğlak burcuyum diye söylemiyorum. Öyle zaten arkadaşlar. Oğlak kadınları çok değerli kadınlar. Lütfen kiminle olduğunuzun farkında olun ve onu kaybetmemeye çalışın, onu üzmemeye çalışın. Ama dedim ya size, bir oğlak kadınını hayatınızdan çıkacak, çıkartacaksınız ya da hayatınızdan çıkacak. Yani dönüp sizden intikam almaya falan çalışmaz ya da size gününüzü göstermeye çalışmaz. Zaten onun yokluğu size iyi bir ders olacaktır. Oğlak kadınları bunun farkındadır. Şunu da söylemek istiyorum. Bir oğlak kadını ilişkisinde genelde terk eden taraf değildir. Bunu söylemem lazım. Bakın, seçer. Oğlak kadını seçilmez bu arada. Oğlak kadını kendi seçer ve kendi seçmek ister. Seçer fakat dikkat edin, oğlak kadınları genelde terk edilen taraftır. Terk eden taraf değildir. Bir ilişki bitiyorsa genellikle karşı taraf bitiriyordur. Çünkü oğlak kadınları bir ilişkiye böyle çok sahiplenici yaklaşır. İlişkiye başladıysa eğer ve ne olursa olsun o ilişkiyi bitirmemeye çalışır. Hep toparlamaya çalışır. Bunu kendi ilişkilerimde de gördüm. Hep hani neresinden kurtarabilirim'e bakar. Yani onun için bir şeyleri bırakmak, vazgeçmek zordur. Çünkü başarısızlık hisseder. Oğlak kadınları kesinlikle buna değinmeliyiz. Oğlak kadını bir ilişkiyi bitirmekte başarısızlık gibi algılayacağı için o ilişkiyi bitirmesi biraz zordur. Yani zor vazgeçer, zor unutur. Bunu da söylemem lazım. Bu iyi bir özellik kesinlikle değil. Dikkat ederseniz oğlak kadınları genelde terk eden değil de terk edilen taraftır. Dediğim gibi oğlak kadınları kolay kolay terk edemez. Yani hayatınıza bir oğlak aldıysanız bilin ki sizin yanınızdan asla ayrılmayacaktır. Ne yaparsanız yapın ihanet haricinde. Yani oğlak kadınının gitmesi zordur söyleyeyim. Ama giderse de bir daha bulamazsınız. Haberiniz olsun. Oğlak kadınları hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Oğlak kadınları aşağıya yazar mısınız? Ya da oğlak kadını tanıdığı olanlar aşağıya yazabilir mi? Nasıldı?
Yorumlarım nasıldı çok merak ediyorum. Diğer yorumlamalarda duymadığımız şeyleri burada duyduğunuza eminim. Çünkü bazı şeyleri söylemiyorlar ve bizi çok iyi tanımlamıyorlar. Özellikle oğlakları. Diğer burçlara devam edelim yoksa serüven burada noktalansın mı? Başarılı mıydı, başarısız mıydı bu video? Lütfen benimle tüm duygularınızı, tüm düşüncelerinizi paylaşın. Söyleyeceklerim bu kadardı. Diğer burçlarda görüşmek üzere. Bir sonraki burcumuz ne olsun? Bu arada kadınlar üzerinden gidiyorum. Kadınları bitirdikten sonra erkeklere geçeceğim ve mükemmel tespitlerim var ve işinize çok yarayacak. Haberiniz olsun. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenirseniz beğene basmayı ve bana destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki burç ne olsun yorumlara bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum oğlak kadınları.